Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl arka plan yaptığımı, arka planlardan nasıl para kazandığımı, kar elde edebildiğimi göstermeye çalışacağım. Aslında videoyu çektim fakat videonun arkasında müzik açık unutmuşum. Kulaklıktan müzik dinliyordum. Bu videoya yansımış ve bu videoyu yükleyemiyorum. Bütün video boyunca bir müzik var. O yüzden size göstererek tekrardan videoyu çekeceğim. Rozet işlediğim anları sizlere gösterememek beni biraz üzdü ama yapacak bir şey yok şu anda. Öncelikle pahalı, yani çok kazanç getirecek, size fazla para kazandıracak ama riskli olan 4 tane oyun göstermek istiyorum. Ben bu oyunlardan dün bir tanesini denedim sadece. Diğerlerini denemedim. Hatta denediğim oyundan başlayalım. Music Killer. Evet arkadaşlar, önce ben bu oyunu satın almıştım Steam'den. Steam fiyatına hemen bakalım. Steam'de şu anda kaç paraymış? Benim kütüphanemde olduğu için bu oyunu göremiyoruz. Bu Steam'den bu oyunu satın aldım ve biraz oynadım. 3 tane kartı düşürdüm ve kartı düşürdükten sonra bana daha ucuza geldi. Bu oyunun kartları yaklaşık 12 TL civarında. Bana ise 3 kartı düşürdüğüm için 6 liraya geldi. Aslında ben şeyi de sayıyorum. Kartları pazardan topladım ve bendeki kartlar da hani bedavaya gelmiş gibi saymıyorum. Bunların da parasını hesapladım ve 6 liraya mal ettim. Bu fiyatlarından, alış fiyatlarından. Bunu denedim. Bunun içinden çıkabilecekler Retro Background arka planı. 6 dolar bir fiyatı var. Diğerleri çıkarsa bütün paranız boşa gidiyor. Retro Background çıkarsa bu 6 dolar, yani yaklaşık 45 lira civarında. Fakat bana çıkmadı. Ben dediğim gibi bir kez denedim ve bıraktım. Diğer oyunumuz Lost Wing. Gene aynı şekilde kartları pahalı, çıkarsa 11.34 dolar. Ama en zor çıkma olası olan, yani rare yazdığı en zor çıkan. Burada da yani en zor şans. Ama çıkarsa büyük kar ettiriyor. Batarsanız da tamamen batıyorsunuz. Yani hiç paranızı bile kurtaramıyorsunuz asla. Üçüncü oyunumuz Zen Garden. Yine aynı şekilde 8.78. Bu itemin fiyatı ne kadar, yani arka planın fiyatı ne kadar yüksekse oyunun kartlarının fiyatı da o kadar yükseliyor. Ben riski seviyorum, deneyeceğim bunları derseniz böyle 4 farklı oyunumuz var. Dördüncü oyunumuz da Lolly Joe. Bu oyunlardan daha fazla bahsetmek istemiyorum. Şimdi geçelim asıl oyunlarımıza. Buradan da rozetlerime geliyorum. Ben dün işledim dediğim gibi bu şekilde bakın buradan rozetler bölümünden kartları satın aldıktan sonra işledim. Şu anda 35 levelim. Ben envanterime gireyim. Evet, envanterimde görüyorsunuz. Benim profilim pembe mor ağırlıklı olduğu için ben genelde bu tarz arka planları bulup bu tarz arka planların olduğu oyunları işliyorum ve bunlardan hani kar edebileceğim oyunları buluyorum. İlk önce size muhteşem bir oyunla başlayacağım. Ben dün tam 5 kez açtım. Galaxy. Oyunumuzun adı Galaxy. Burada da yazdığı üzere. Oyunun kartları 2 lira 10 kuruş direkt alırsanız pazardan. Ama ben acelem yok derseniz daha ucuza da alabilirsiniz. Neredeyse 1.20 fiyatlarına 1 TL 20 kuruş, 1 TL 30 kuruş civarına bekleyerek alabilirsiniz sipariş oluşturarak. Bu kartları aldığınızda içinden çıkabilecek item, arka planlar, hep item diyorum kusura bakmayın, Knight oyuncusuyum aynı zamanda. Çıkabilecek arka planlar bizim istediğimiz Planets. Planets'te common bir arka plan. Yani çıkma olasılığı en yüksek arka plan. Burada 5 tane arka plan var ve en sık çıkan ikisi bu ikisi. Ve common, biz yani en sık çıkanlardan bir tanesini istiyoruz ve 1 dolar fiyatı var. 1 dolar da şu anda 8 lira gibi Steam'de 8-8,5 gibi bir fiyatı var. Ben dün bundan 5 kere açtım. Toplamda yani 7 lira bir para harcadım ben buraya. 5 tanesini 7 liraya aldım. 5 kere açmalık. Ve bana görmüş olduğunuz gibi 5 kere açtım. 3'ünde Match Face Off diye bir şey çıktı. Batırdı. Hiç parası vermedi. Bir kere de Planets aldık. Şu an 5.95 yazıyor. Fiyat ucuzlamış. Normalde 8 liraya satılan bir arka plan 8 TL civarında 7,5-8 TL satabiliyorsunuz. Yani 16 lira geldi. Buradan bir 10 lira kar etmiş oldum ilk oyundan. Dediğim gibi bu az parası olan ve bu işi denemek isteyen, aynı zamanda level atlamak istiyorum, ben levelimi kasacağım derseniz bunu denerseniz siz de ama sık deneyin. Mutlaka bu Planets arka planını çıkartın. Bunu çıkarttığınız zaman bütün paranızı kurtarıyorsunuz. Geçelim ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuz Moonbase. Moonbase'in kartlarının fiyatına bakalım hemen Steam'den. Moonbase kartlarını açtık. Kalan kartları pazardan satın ala basıyorum. Şu an 6 lira 39 kuruş kartlarının direkt satış fiyatı var. Peki içinden ne çıkabiliyor bu Moonbase'in? Gelelim aşağıya. Galaxies, Purple Nebula, Moon Rocket ve Moonbase adı altında 4 adet arka plan var. Bu arka planlardan bizim istediğimiz gene common olan Purple Nebula 2 dolar 15 cent bir fiyatı var. Şu olduğunuz gibi ben bundan da açtım. Bir kere açtım. Direkt Purple Nebula çıkarttım. Şu an Steam fiyatı 16 lira olarak program bize gösteriyor. 16 lira en az satış fiyatı varmış. Buradan da bir 10 lira kar etmiş olduk. Hadi gene en sık çıkma şansı olanlardan olduğu için yani karlı olabiliyorsunuz. Gene Galaxies, yani bu çıkmazsa bu çıkıyor. Bu da 4 lira civarında. Gene paranızın bir kısmını kurtarıyorsunuz. Zaten bunlar para etmiyor ama bunların zaten çıkma olasılığı bunlara göre daha zor olduğu için gayet karlı bir oyun. Yine 6,5 lira vermenize gerek yok. Pazarda bekleyerek bu oyunun da şeylerine ulaşabilirsiniz. Kartlarına daha uygun fiyata ulaşabilirsiniz. Bir diğer oyunumuz ise Dream oyunu. Dream oyununun kartlarına hemen fiyatlarına bakalım. Kartları pazardan satın ala basıyoruz. Şu anda 6 TL fiyatı var. Gene bütün oyunlarda aynı şekilde. Buradan mesela almak istemezsiniz. Robot kartın üzerine tıklıyorum. Ne kadar? 61 cent'e satılıyormuş. Kartın üzerine tıkladım. 61 sente şu an en ucuza varmış. 41 sente bu varmış. Satın ala basıp buradan buna acelemize göre, benim acelem yok diyorsanız KS atmadan siz bir kuruş yazabilirsiniz. Yok benim acelem var ama gene de biraz karlı alayım derseniz 45 cent, 46 cent civarında paralar yazarak bu karta daha uygun fiyata sahip olabilirsiniz. Tüm kartlardan 30 kuruş, 40 kuruş indirim yaptığınız zaman mesela bu şekilde kendinize bir kar marjı bıraktığınız zaman tüm kartlar 6 tane kart var. Hepsini 30 kuruş yapsanız 1 lira 80 kuruş. Yani 6 lira yerine 4 lira 20 kuruş alırsanız kar marjınız daha büyük olur. Eğer ekran görüntüsünde istediğiniz çıkmazsa zararınız da daha az olmuş olur böylece. Dediğim gibi yani şu Galaxies ekran arka planı bile çıksa zarar etmezseniz tam kafa kafaya gelmiş olur. Evet, bu oyunu da geçelim. Bu oyunumuzun adı bu arada tekrar şey yapayım. Moonbase Commander Galaxy. Oyunların hepsini açıklama kısmına da belirteceğim inşallah.
Unutmazsam açıklama kısmından bakarak da gidebilirsiniz. Bu arada bu siteyi de açıklama kısmına koyacağım. Bu sitede size bütün kartlar hakkında bilgi veren en güzel site. Site hakkında nasıl kullanılır? Yabancı bir site çünkü. Nasıl kullanılır? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Nerelere bakılır? İsterseniz yorumlarda belirtirseniz bu site hakkında da güzel bir video çekelim. Ve ben sitede tıkladığım zaman mesela buraya tıklıyorum. Steam sayfasında böyle bir yer açılıyor. Sizde bu sekmeler olmayacak. Bu sekmelerde de Chrome'un bir eklentisini kullanıyorum. Gene bu eklenti için de isterseniz eklenti ve site için yorumlarda belirtirseniz bir video daha çekebilirim. Geçelim bir diğer oyunumuza. Optika oyunu. Hemen buradan bakalım fiyatına ne kadarmış. Kartları pazardan satın ala basıyorum. 4 lira 42 kuruş bir fiyatı var. Gene 5 kart var. Burada dediğim gibi 30 kuruştan 30 kuruş aşağıya alsanız 1,5 lira aşağıya alırsınız. Yani 3 liraya alabilirsiniz burayı. İçinden çıkabilecek ekranlara şeye bakalım. 50 centlik Nebula X çıkıyormuş. En sık çıkan common. Uncommon olarak Nebula Y ve Nebula Z adı altında 2 adet arka plan var. Biri 1 dolar, biri 1.38 dolar. Rare Nebula yani en zor çıkan kart ise 0.65 cent. Biz bu kartları ne kadar veriyoruz? Cent olarak baktığımızda ortalama hepsi 13 cent. 5 tanesi de ne yapar? 65 cent yapar. Yani 65 centin üzeri bize kar. Kafa kafaya kar, kar çok az zarar. Siz bunu pazardan alırsanız beklerseniz bu oyun asla zarar ettirmiyor. Yani bekleyerek aldığınız zaman en kötüsü bile çıksa verdiğiniz paraya tekrar satabiliyorsunuz. Ben bunu da açtım arkadaşlar. Gene profilimde göstereyim. Profilimi tek tek göstereceğim ama şu olduğunuz gibi Optika oyunundan 3.71 Nebula X bu geldi bana. En kötüsünü almış olduk. Nebula Z de gelmişti. Daha önce açtım. Ben bunları yani sürekli açıyorum. 35 level oldum. Yani denemeden asla size yapmadım. Çünkü burada size önermeyeceğim ama açtığım oyunlar da var. Örneğin ben profilimde şu an bunu kullanıyorum. Ama size önermem. Hani ben bunu pazardan satın aldım zaten ama daha önce açmıştım, bu çıkmadı. Daha fazla denemek istemedim. Fazla zararı var diye. Yine aynı şekilde Scene oyunu. Bunu da denedim. Kartını yaptım ama yine size önermeyeceğim bu oyun. Bu şekilde Amaranth'i var. Mesela onun arka planı hangisiydi? Bu oyun mesela Gone Home. Bunu yaptım. Gene size önermiyorum. Çünkü size gerçekten kar edebileceklerinizi, kar ettiklerimi öneriyorum. Hani kimseyi yanıltmaya gerek yok burada. Optika'da param var. Ben az kar edeyim ama risk almayayım. Hani garanti olsun. Hiç zarar etmeyeyim. Sürekli deneyeyim derseniz bu kartları 5 kere 6 kere deneyebiliyorsunuz. Yani 4 liradan aldığınız zaman 5 kere deneyeceksiniz. 20 lirası olan biri bunu 5 kere denediği zaman tekrar ya 20 liraya gelir. Mutlaka içinden kar edeceği çıkartacaktır. Hani 20 lira mı 30 lira yapayım derseniz buna girebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunların fiyatlarını şimdi bakmıyorum tek tek. Oyunların fiyatlarına da buradan bakabiliyoruz. Hani ben oyunu alır oynarım, kartları bedavaya düşürürüm derseniz istek listeme eklemişim oyunu. Oyunlar pahalı geldiyse bana almıyorum. Mesela istek listesine ekliyorum böyle bu şekilde oyunlar oynamak istediğim zaman. Yok kış indirimi yok, işte kara cuma yok bilmem ne, böyle Steam'in yaptığı indirimlerde oyunlar indirime giriyor ve alıyorum. Örnek vereyim. Burada bir oyun mesela %50 indirime girmiş ve 12 liraya düşmüş. Şimdi ben bu oyunu kontrol edeceğim. Eğer kartları 12 liraya mesela güzelse ve oyunda oynanılabilecek bir oyunsa ben bu oyunu da satın alacağım. Şu anda başka indirimde oyun yok. Görmüş olduğunuz gibi Optika'yı buraya eklemişim almak için. Infinium Strike. Oyunu da seviyorum ama indirime girmesi gerekiyor. Kartları gayet para ediyor. Hatta hatırladığım kadarıyla bu oyunun içinden çıkan Ekran şeyi, ekran arka planı 14 dolara satılıyor. Bu oyunun arka planları da çok pahalıya satılıyor. Oyunu da size daha sonra önereceğim. Bir dahaki videolarda bunları da göstereceğim. Optika'yı da gösterdik. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Stargazer. Şimdi ben bu oyunu dün buldum. Video çekerken keşfettim. İlk şu anda bakiyem yok. Bakiyem olmadığı için deneyemiyorum. İlk deneyeceğim oyun da bu olacak. Gene gayet karlı bir oyun. Mutlaka şimdi 5 adet bunların hepsinden 5'er adet alıp 5 kere deneyeceğim. Fiyatlarına bakalım. 9 lira 44 kuruş. Bu kadar pahalı değildi dün. Sanırım bazı kartlar satılmış. Mesela en pahalı kartına bakalım. 2 lira 23 kuruşa satıyorlar. 1.75'e buyu var. 1.32'ye buyu var. 0.41 ve buyu var. Ben de sanırım bunlara vermiş. Evet, 1.75'lik olan benimmiş. En pahalıya şu an teklif veren benim. 25 civarında satılıyormuş. 2.20, 2.25. Bakalım 9.44 bir fiyatı var. Görmüş olduğunuz. İçinden çıkabileceklere bakalım. İçinden çıkabilecek olan tamam. Sürekli yani en rahat çıkabilecek olan ekran koruyucunun fiyatı 1.88 dolar. Yani Steam'deki fiyatına bakarsak 14 TL'ye satılıyor. Bu çıktığı zaman cüzi bir miktar kar ediyoruz burada. Gene karımız oluyor. Bunu 5 kere deneyeceğiz. En sık çıkabilen o ve o çıktığında bile kar ediyoruz. Blue Metal çıkarsa zarar ediyoruz. Ama Moon Sky çıkarsa ne kadar para kazanıyoruz? Evet, 36 lira ile 40 lira arasında bir satış fiyatı var. 5 kere deneyeceğiz. 45 lira. 5 kere denediğimiz zaman 45 lira paramız gidecek. Biz gene bunu buydan bekleyerek alacağımız için ortalama 30 liraya, 32 liraya alacağız. Yani bir tane Moon Sky çıktığı zaman ana paramızı kurtaracağız. Büyük ihtimalle 5 taneden çok şanssız değilsek mutlaka diğer oyun en baştaki en kolay çıkandan da 2 tanesi Shadow in the Trees çıkacaktır mutlaka. 13 liradan gene en kötü ihtimalle 30-40 lira verip 30-40 liranın %100 bir kar edebileceğimiz oyunu düşünüyorum bunu. 40 liram var benim, 50 liram var benim. Denemek istiyorum diyorsanız denemeniz gereken bir diğer oyunda. Ben bunu mutlaka deneyeceğim. Bunu da bir dahaki videoya ekleyeceğim. Geldik diğer bir oyuna, Space Codex. Bu karttan da birçok kere açtım. Açalım. Evet, tüm kartları pazardan satın ala basıyoruz. 2 lira 73 kuruş. Gayet uygun bir fiyatı var. 2 lira 73 kuruş. İçinden çıkabileceklere baktığımızda ise yine farklı farklı 6 adet arka plan çıkabiliyor. Ben bundan da bayağı açtım. Şu an profilimde göstereceğim. Çıkabilecek olanları görüyorsunuz. 26 kuruş, 7 kuruş, 8 kuruş en sık çıkanlar. Bunlar sizin hepsi, bunlar size zarar ettirecek. Orbit çıkarsa 1 dolar, Nebula çıkarsa 3.84 dolar, Neon City çıkarsa 1.23 dolar. Şimdi gelelim benim profilime. Profilime geldik. Profilimde görmüş olduğunuz gibi burada Nebula'yı çıkartmışım ben. 28 lira 46 kuruş bir fiyatı var. Gayet de kartları ucuz bir oyun. Görmüş olduğunuz gibi. Space Codex. Stardust çıkartmışım. Şu an bu çok ucuz ama ben profilime çok yakıştırıyorum. Bunu kullandığım zaman profilimde hoşuma gidiyor. O yüzden sattım bunu. Başka ne oyunlar var? Önermediğim bir oyun size. Aynı şekilde Oik, Base, Music Killer, Infinium, Gone. Bunlar zaten ilk başta göstermiştim. Dreamzy. Bunu dediğim gibi önermediğim bir oyun size gene aynı şekilde. Olduğunuz gibi ben 3 kere açmışım. 28 lira 46 kuruşluk Nebula'yı 3. de almışız. Aslında ilkinde çıkarttım onu sanırım, hatırlamıyorum tam olarak. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, Discord'dan bir arama geldi. Şimdi nerede kaldığımı tam hatırlamıyorum. Biraz vakit geçti. Dediğim gibi, anlattığım gibi Space Codex gayet uygun fiyata. Fiyatına tekrar bakalım Space Codex'in ne kadardı? 1 lira 73 kuruş. Ben bunları Gene dediğim gibi 10'ar kuruş almış olayım. Hani 2 lira 20 kuruşa almış olayım. 3 tanesini 6 lira 60 kuruşa aldım. 3 kere denedim. Bir kere de ne işte? 8 lira 46 kuruş. 22 lira buradan bir karım var. 22 lira da bu oyundan kar etmişim. Bu oyunu da dediğim gibi size önerdiğim bir oyun. Hem düşük fiyatlı hem de hani zor çıkıyor. En zor çıkabilecek seçeneklerde. Ama burada bir Uncommon 95'lik var. Bu da çıkabiliyor. Hani riske değer bir para. Az fiyata 5 kere denersiniz. Kaybınız olursa 10 lira kaybedersiniz en fazla. Ama bir kere çıkartırsanız güzel kar ediyorsunuz. Ve çıkabilecek şey sayısı da fazla. O yüzden arka plan da fazla. O yüzden önerdiğim bir oyun. Gayet güzel bir oyun. Geldik son oyunumuza. Oyunumuz ise OIC 3. OIC 3'ün hemen kartlarına bakalım. Alan kartları pazardan satın alıyorum. 3 lira 32 kuruş bir fiyatı var. Yine dediğimiz gibi 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet kart var. Her birini 5 kuruş aşağı alsanız 3 liradan aşağıya gelir bu. 5 kere deneseniz 15 lira. 15 lira paranız gider. Bunu 5 kere denerseniz en fazla 15 liranız gider bu arada. İçinden çıkabileceklere bakalım. İçinden çıkabilecekler bunlar. 15 liraya bunu 5 kere denediğiniz zaman rare itemlere bakmıyorum, hani arka planlara. Uncommon'da Space Nebula denen şey 3 dolar bir fiyatı var. Purple Knight'ın 2 dolar 30 cent bir fiyatı var. Bunların da 5-10 cent fiyatı var. Space'in 77 cent bir fiyatı var. Yani toplamda siz 15 lira verdiniz. 5 kere denediniz 15 liraya. İçinden ne çıktı? Bir tane Space çıktı. Ya da Purple Knight çıktı. Bunlar en sık çıkabilecek, yani en çok çıkabilecek, diğerleri zarar ettirecektir size. Bakalım Space çıkarsa 5 lira bir fiyatı var. 5 kere de bir tane bunu alsanız zararınızın 5 lirasını kurtardınız. Geriye 10 lira bir zararınız kalır. Fakat ben bir kere en azından Space'in çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü en sık çıkanlardan. Bunlardan bir tanesini yakalasanız zaten paranızı kurtarıyorsunuz. Yine aynı şekilde burada hatta kâra bile geçiyorsunuz. Space Nebula çıkarsa. Purple Knight çıkarsa da öyle paranızı kurtarıyorsunuz. Yani şimdi ben ne anladım bu işten, 15 lira verdik, paramı kurtarmak için mi verdim, hani oyun oynamak için mi verdim demeyin. Dediğim gibi şimdi tekrar açayım burayı. Bakın ben açtım. Ne gelmiş? Purple Knight gelmiş. Bir kere daha açmışım. Burada da Ters gelmiş. İki kere. Toplamda ben buraya verdim şimdi 5 lira. Gene 10 lira kar etmişim o 2 3'te. Yani illa ben bu kartları aldım 5 kere açacağım diye bir şey yok. İlkinden açarsınız, yüksek vurursunuz, yüksek bir şey gelir. Ben burada bırakıyorum dersiniz. Mesela açmazsınız, kartları geri satarsınız. Aynı zamanda buydan aldığınız için kartlardan da bir zararınız olmaz. Bunlar da hani uncommon zaten, hani sık çıkanlardan. O yüzden birden fazla da çıkabilir. Hani 5 kere açtığınızda 2 kere Nebula çıkabilir. Yani her türlü kar edebileceğiniz 5 adet o şey, 5 adet diyorum. 3 adet arka planı var. Videolarım yeni olduğu için öyle karşısına geçemiyorum. Daha fazla heyecanlanıyorum. Anlatırken de fazla heyecanlanıyorum ve hani hızlı konuştuğum için böyle kelimelerde takılıyorum. Bunu bilmiyorum. Bunlar beni biraz sinir ediyor ama İnşallah size yansımıyordur bu, hani böyle ne yapıyor, ne konuşuyor diyerekten. Toplamda size 3, 6, 7 oyun buradan önerdik. Ve pahalı oyunlardan da 4 tane önermiştim. Toplamda 11 adet oyun önerim oldu bu videoda sizlere. Umarım sizler de başarabilirsiniz. Bunları yapıp Steam envanterinizi güzelleştirebilirsiniz. Aynı zamanda level atladıkça böyle Steam'inize görseller yaparak Böyle güzel şeyler yaparak profilinizi de güzel bir hale getiriyorsunuz ve daha iyi bir halde, hani bu tarz şeylere önem veren varsa bunların nasıl yapıldığını anlatabilirim size. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, beni mutlu ederseniz, birçok videolarımı izleyen kişi %80, %85 kanalıma abone değil. Şu anda hani abone sorunu yaşıyorum. 5 gündür 200 abone değil neredeyse. Yani her gün böyle 5 düşüyor, 5 artıyor, 5 düşüyor, 5 artıyor. Bir türlü yükselemedi. Yani sizden tek beklediğim bana abone olmanız. Başka hiçbir beklentim yok. Siz abone oldukça ben de daha iyi videolar çekeceğim. Ve kamera karşısına alıştıkça kameramı tekrar açıp facecam'le daha düzgün, daha yavaş videolar çekeceğim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz sorularınızı yorum olarak gönderebilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Bay bay.